Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz mevsimler ve aylar. Mevsim ya da dört yapıp M yapıyorum. Mevsim. İlk bahar. Son bahar ya da sonbahar yaprakların savrulmasından geliyor. Yaz, kış. Aylar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ya da Ekim, Kasım ya da Kasım, Aralık. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz Haziran aile kavramlarında halının işaretine benziyor. Ve Ağustos renklerde griye benziyor. İşaret dilinde bir işaretin birden fazla anlamı olabiliyor arkadaşlar. Bunu ayırt edebilmek için cümlenin gidişatına, dudak ve mimik hareketlerimize bakarak anlayabiliyoruz. Şimdi tekrar ediyorum. Ağustos aynı zamanda gri demekmiş. Haziran halının işaretine benziyormuş. Mevsimler ve aylar bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.